Gıda su savaşları geliyor ve biz en ön cephede savaşıyoruz.
Gıda ve su ülkenin milli güvenlik meselesi haline gelmiştir.
Küresel ısınma dediğimiz bu hava kirliliğiyle ilgisi olan iklim değişiklikleri dünyada tarımı çok etkilemeye başladı.
Küresel ısınma, iklim değişikliği, kuraklık. Gelecekteki en büyük sorun gıda ve temiz suya erişim. Bu noktada tarımsal üretim ön plana çıkıyor. Ülkemizde ise köyde yaşayanların sayısı %7'ye kadar düştü. Tarım ve suyun milli güvenlik sorunu haline geldiği şu yıllarda köylü ve çiftçinin kalkındırılıp güçlendirilmesi gerekiyor.
Şehirdeki bir kişi köydeki 3 kişi bakabilirken, eskiden üretirken onun için, yani 1927'lerde, sonra şu anda geldiğimiz an köydeki bir kişi şehirdeki 4 kişiye daha üretmek zorunda kaldığı bir evrimleşmeye doğru gitmiş bizde çiftçilik.
Tarımsal üretimimiz tüketimden daha fazladır. Bu toprakların ne kadar elverişli olduğunu gösterir. Peki böyle bir üretim artışı varken neden bugün biz tarımı veya fiyatları konuşuyoruz? Planlamaya ihtiyacımız var. Tarım reformuna ihtiyacımız var.
İnsanımızın, özellikle de gençlerimizin ülkelerini terk etmelerinin, topraklarını terk etmelerinin başlıca sebebi hayatlarını idame ettirecek bir gelir kaynakları yok. Bir umutsuzluk içerisindeler.
Ece Aynur Onur yurt dışında aldığı eğitimleri, ödülleri ve başarıları bir kenara bıraktı. Ülkesine döndü ve topraklarına sahip çıktı. Çiftçilere ve gençlere rol model olmayı kendine görev edindi.
Genç kadınlar işsiz, gençler topraklarımızı terk ediyorlar. Dediğim gibi okullar kapanmış. Kuraklık sebebiyle artık çiftçilerimiz üretiyorlar ama ürettikleri bir şey etmiyor ne yazık ki. Yani bir para değeri yok. O sebepten insanlar hayatlarını idame ettiremiyorlar. Bunu görmüş olmak bende şu hissiyatı yarattı açıkçası. Evet, yurt dışındasın, çok başarılısın ve çok iyi bir hayat yaşıyorsun ama kendi ülkene, kendi topraklarına ve kendi insanına bir faydan yoksa, bir hayrın yoksa bunların hiçbir anlamı yok.
Tarım ve su bir ülke için milli güvenlik politikası. Peki Türk tarımı ve köylüsü nasıl güçlendirilir?
Çiftçilik hakikaten böyle sonradan öğrenilecek bir meslek değil, kadim bir meslek. Ama eğitimin, bilginin, bilimin çiftçiliğe kazandırılmasına ihtiyaç var.
Kentten köye yeni, özellikle de gençlere planlı programlı tarımı ve destekleri ifade edeceğiz ki köye dönüş olsun.
Üretimi bırakan çiftçi şehirlerde maaşlı iş arıyor. Ardındansa üretimini bıraktığı ürünü marketten 10 katına varan fiyatlara satın alıyor. Bu durum gıdanın geleceğini tehlikeye atıyor.
Köyde Hayvancılık yapması gereken insanlar maalesef şehirde asgari ücretle çalışmayı tercih ediyorlar.
Su ve gıda olmadığı zaman yaşayamayız. İnsanın birincil ihtiyacı, o ihtiyaçlar piramidinde gıda, su ve bu anlamda temiz gıdaya ve temiz suya erişebilirlik gerçekten çok büyük bir lüks olacak gelecekte.
Köyden kente göç birçok sorunu da beraberinde getiriyor. Köylerde, tarlalarda yaşlı nüfusu artıyor. Köylere geri dönüşse olmuyor.
Şu anda kırsal nüfusumuzun yaş ortalaması 56-57'yi buldu. Bunlarla yapmak mümkün mü? Değil. Enerjiye de ihtiyaç var. Hala insan gücüne ihtiyaç var bazı alanlarda. Bunu yaşlı nüfusta yapmanız mümkün değil. Yaşlı nüfus şu anda köylerdeki, kırsaldaki durumu kurtarmak için doğduğum toprakta öleyim diye bekleyen bir nüfustan bahsediyor.
Kırsala biraz yol göstermek gerekiyor gerçekten. Bazı konularda geri kalıyoruz kırsalda, taşrada. O sebepten hem devletten hem de sivil toplum örgütlerinden ciddi anlamda bir destek gerekiyor bu bölgeye. Rol modellere, örneklere ihtiyaç var bölgede.
Şehirlerin akın akın göç alması, işçi sıkıntısı, kira fiyatları ve trafik sorunu dahil birçok problemi tetikliyor. Köyden kente göç sonucu tarımsal üretimin azalması ekonomide yıkıcı etkilere yol açıyor. Bu durum gıda ve suyu milli güvenlik sorunu haline getiriyor.
Bir savaş uzmanı olarak gıda ve su savaşlarının geldiğini, artık şu an itibariyle kapımızda olduğunu görebiliyorum. Çünkü artık savaş dediğimiz unsur savaş meydanlarında gerçekleşmiyor ne yazık ki. Gerçekleşiyor bir yandan ama bir yandan da artık su ve gıda savaşlarına ne yazık ki konu geldi, dayandı. Bu anlamda bizi çok ciddi anlamda su ve gıda krizleri bekliyor iklim değişikliği nedeniyle.
Yapacak, üretecek köylü ve çiftçi var. Bunları iyi planlarsak, iyi programlarsak dünyanın yaşayacağı büyük bir sıkıntıyı biz teğet getiririz. Hatta lehimize çeviririz. Topraklarımız o kadar kıymetli, o kadar verimli.
Yani sulama tekniklerini çiftçiye anlatmak lazım. Az suyla çok verim almanın yollarını göstermek lazım.
Peki köyden kente göç nasıl tersine dönecek?
Eğitim farklılıkları var. Sağlığa ulaşmakta farklılıklar var. Yeni nesiller, özellikle gençlere bunu razı etmek bu çağda ne yazık ki mümkün değil. Bunu anlamamız lazım ve bunun önünü açacak. Buradaki standartı değiştirecek, onların lehine değiştirecek. Şehirde gördüklerinin en azından %70'ini 80'ini kendi yaşadıkları köylerde ve alanlarda da görebilecek bir hale ve sürdürülebilir bir hale getirmek gibi bir sorumluluğu var.
Gençler köyler bir yana mavi yakalı dahi olmak istemiyor. Çiftçilik gençlerin tercihleri arasında en son sıralarda yer alıyor. Peki çiftçilik tekrar modern meslek haline nasıl gelebilir?
Bizim Türkiye'de üretim problemimiz yok. Her zaman söylüyorum, pazarlama ve markalaşma problemimiz var. Pazarlamayı öğrenmemiz, markalaşmayı öğrenmemiz, kendi şirketimizi kurabilmemiz, hani girişimden korkmamamız, biraz inisiyatif almamız gerekiyor. Ama bunda da birincil olarak önemli olan şey, dedemizden, babamızdan öğrendiğimizde tarım yapmayacağız artık.
Yani sen bu bulunduğun bölgede şu ürünleri ekersen daha fazla ürün alırsın, şu ürünleri ekersen daha az ürün alırsın ve su ihtiyacın daha fazla olur veya daha az olur gibi bunları küresel iklim değişikliğinin etkilerinden en aza indirgeyecek şekilde bunları çiftçiye anlatmak ve desteklemek gerekir.
Kadın köyde durur, kadın durursa kocası durur, kadın durursa oğlu durur ve orada o işi devam ettirirler.